Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Herkesin severek izlediği Aile dizisinde ünlü ve başarılı oyuncumuz Kivanc Tatlitug Aslan Soykan karakterini canlandırıyor. Çok başarılı bir oyuncu ve Serenay Sarıkaya ile beraber rol almış. Serenay Sarıkaya ise bu dizide Devin karakterini rol almış. Evet, bizler de onların resimlerini sizlerle paylaşım yaptık. Paylaşımlarımı beğendiyseniz, yeni fragman bekliyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.